Mevanur. Mevanur, arkadaşlarına merhaba der misin?
Aç.
Aa, anahtarı neden attın? Akülü sürmeyecek misin? Merhaba arkadaşları. Bugün Mevanur akülü sürecek. Evet. Hadi akülü arabana biner misin? Anahtarını gösterir misin bana bir? Ne güzel anahtarın varmış.
Ama git, ama yolda git.
Tamam. Mevanur.
Abi kötüsü. Abi kötüsü.
Kepçe mi sürüyor oradaki abi? Tamam. Sen bana bakar mısın? Aferin, otur, akülünü, anahtarını tak. Ama hayır, önce kemerimizi takacağız değil mi?
Tamam.
Yardım edelim mi? Dur, kemerimizi takalım. Evet arkadaşlar, bakın böyle kemeri takacağız. Evet, kemerimizi takalım ki. Oley, taktık artık kemerimizi. Şimdi anahtarı tak Mevanur. Taktın mı? Oy, araban çalıştı. Meva, arabanın kornasına basar mısın? Bir düdüt desin. Ay. Aa, sürüyor Mevanur arabayı. Mevanur.
Aç.
Müzik mi açtın sen bize? Hadi sür arabanı. Ay bana gelme, dur kız, çiğneyeceğim beni, ezeceksin. Aa, geri gidiyor. Meva'yı yakalayın, Meva'yı yakalayın. Hadi gel Mevanur. Hadi müziğini kapatır mısın Mevanur? Müziğin çıkmadı. Oo, yavaş Mevanur, düşeceksin. Çarpacaksın gene.
Kalkayası.
Tamam, akülünü sürelim. Gideceğiz, parka da götüreceğim seni. Ay çok hızlı gidiyorsun, yavaş biraz. Aa, bana çarptın, bana çarptın. Aa, ayağım, ayağım acıdı. Ya dikkat eder misin? Nasıl şoförsün sen?
Mami aç.
Hadi.
Aç.
Işıkları mı açtın? Ay ne güzel ışığı varmış arabayı.
Bana aç.
Müzik açtı Mevanur. Evet. Hadi kapat müziğini. Çok hızlı gidiyorsun. Yavaş.
Küçük. Motor. Motor geldi. Abayı, abayı git. Abayı geldi.
Araba mı gidiyor? Evet.
Abayı geldi.
Araba gidiyor. Mevanur. Arkadaşlarına bay bay yapar mısın kızım? Müziğini kapat, bay bay yapalım artık. Tamam, hadi görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Videomu izleyin de Mevanur.
Baba.